Miskin bir edayla uyandı dünya. Derin bir rüyanın sıçrayışında gülümsedi yeniden. Cemreler düştü, Sıra sıra dağılan inci gerdanlıktan. Tüm saatlerin kadranı, bilinmezliğin endişesine yenilmeden. Döner, döner durur olduğu yerde. Artık uyandı dünya. Şimdilerde yeni olana gebe Yaradan'ın suretleri. Siz, siz gölge, siz gölge etmeyin yeter. Toprağın tohumu, gökyüzünün gri beyaz hülyası ve suyun nazlı billuruna siz, siz yüreğinde korku taşıyanlar, gölge etmeyin yeter. Gölge etmeyin yeter. Yeter.